AYT için integral örnekleri 1. bölüm. 1. örnek. A eşittir integral 0'dan 1'e x üzeri 10 artı x üzeri 5 eksi 1'in parantez karesi dx. B eşittir integral 0'dan 1'e x üzeri 10 eksi x üzeri 5 artı 1'in parantez karesi dx olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır? İntegrallerin sınırları aynı olduğu için a eksi b farkını şöyle yazabiliriz. A eksi b 0'dan 1'e integral x üzeri 10 artı x üzeri 5 eksi 1'in parantez karesi eksi x üzeri 10 eksi x üzeri 5 artı 1'in parantez karesi dx şeklinde yazabiliriz. Burada integral içindeki ifade iki kare farkı olduğu için bunu çarpanlarıyla şu biçimde gösterelim. İntegral 0'dan 1'e birinci çarpan x üzeri 10 artı x üzeri 5 eksi 1 artı x üzeri 10 eksi x üzeri 5 artı 1, ikinci çarpan x üzeri 10 artı x üzeri 5 eksi 1 eksi x üzeri 10 artı x üzeri 5 eksi 1 ve dx. Şimdi integral içindeki kısaltmaları yapalım. A eksi b 0'dan 1'e kadar. Birinci parantezli terimden eksi 1 artı 1, eksi x üzeri 5 artı x üzeri 5 sadeleşir. 2 x üzeri 10 çarpı ikinci parantezden x üzeri 10'lu terimler sadeleşir. 2 x üzeri 5 eksi 2 olur. Ve dx. Şimdi parantez içindeki terim iki parantezine alınıp x üzeri 10'un katsayısı olan 2 ile çarpılıp integral dışına 4 olarak alınabilir. 4 çarpı 0'dan 1'e x üzeri 10 çarpı x üzeri 5 eksi 1 ve dx. Şimdi dağılma özelliğine göre integral içine çarpalım. A eksi b 4 çarpı 0'dan 1'e x üzeri 15 eksi x üzeri 10 dx olacaktır. Şimdi terimleri integral dışına çıkaralım. X üzeri 15, x üzeri 16 bölü 16 eksi x üzeri 10'lu terim x üzeri 11 bölü 11 ve integral sınırları 0'dan 1'e. Önce üst sınırı yazarsak 4 çarpı 1 bölü 16 eksi 1 bölü 11 ve alt sınır 0 için eksi 0. Yani a eksi b 4 çarpı paydalarını da eşitlediğimizde 11 ve 16 için 11 eksi 16 bölü 16 çarpı 11 olur. Gerekli kısaltmaları yaparsak pay kısmı eksi 5, paydası 16 çarpı 11. 4 ve 16'yı sadeleştirdiğimizde paydada 4 kalır ve istenen sonuç eksi 5 bölü 44 olacaktır. İkinci örnek. Şekildeki y eşit fx grafiğine göre eksi 1'den 3'e f türev 2x dx integralinin değeri kaçtır? Grafikten verilen bilgiler f eksi 2 eşittir 2, f0 eşittir 3 ve f6 eşittir 4 bilgileridir. İstenen eksi 1'den 3'e kadar f türev 2x dx integrali. Bu integrali kolaylaştırmak için u dönüşümü uygulayalım. U eşit 2x, du eşit 2dx. Dx'i yalnız bırakırsak dx eşit du bölü 2 olur. Şimdi x'in sınırlarına göre u'ları bulalım. X eşit eksi 1 için u eşit eksi 2 ve x eşit 3 için u eşit 6 olur. Yani eksi 1'den 3'e kadar f türev 2x dx integralini u'ya dönüşmüş haliyle eksi 2'den 6'ya kadar f türev u du bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Burada 1 bölü 2 dışarı alıp eksi 2'den 6'ya kadar f türev u du şeklinde yazabiliriz. Şimdi 1 bölü 2 f türev u integral dışına fu olarak çıkacak. Fu sınırlar eksi 2'den 6'ya kadar. Yani 1 bölü 2 f6 eksi f eksi 2 olur. F6 değerine 4 olarak verilmişti. 4 eksi f eksi 2, o da 2. 1 bölü 2 çarpı parantez içi 2 ve integral işleminin sonucu 1'dir. Üçüncü örnek. İntegral a çarpı f türev a bölü x bölü x kare çarpı f kare a bölü x dx. A bir reel sayı olmak üzere verilen integralin eşiti nedir? Bu örnekte u dönüşümünü şu şekilde yapalım. U eşittir f a bölü x olsun.
Du, a bölü x'in türevi a çarpı 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x kare çarpı f türev a bölü x ve dx. Buradan eksi a ifadesini du'nun paydasını alalım. Du bölü eksi a eşittir 1 bölü x kare çarpı f türev a bölü x çarpı dx olur. Bu bilgileri integral içinde kullanalım. O zaman integral içi eksi du bölü u kare olacaktır. Yani bu eksi u üzeri eksi 2 du ve integral dışına alırsak eksi u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c olur. İşleme devam edersek artı 1 bölü u artı c'dir. Şimdi u yerine başlangıçtaki değerini yerine yazarsak sonuç 1 bölü f a bölü x artı c olacaktır. Dördüncü örnek. Y eşit x kare ve y eşit 2x kare parabolleri ve y eşit x doğrusunun sınırladığı alan kaç birim karedir? Önce parabollerle doğrunun kesim noktası olan K ve L noktalarını bulalım. K noktası için parabol y eşit 2x kare ve doğru y eşit x. Bunların kesim noktası olan K'yı denklemlerini eşitleyip bulabiliriz. 2x kare eşittir x. Ya da 2x kare eksi x eşittir 0. X parantezini aldığımızda 2x eksi 1 eşittir 0. Birinci kesim noktası x eşit 0. İkinci kesim noktası x eşit 1 bölü 2. Yani K noktasının apsisi şu nokta 1 bölü 2. Şimdi L noktası için aynı işlemleri yapalım. Burada parabol y eşit x kare, doğru denklemi y eşit x. Bunları eşitleyelim. X kare eşit x, x kare eksi x eşittir 0. Yine x ortak çarpanıyla x eksi 1 eşittir 0. Burada da birinci kesim noktası 0, ikinci kesim noktasının 1 olduğunu görüyoruz. Yani şu noktada 1 olacaktır. Şimdi bizden istenen integral 0'dan 1 bölü 2'ye kadar üstte kalan 2x kare eksi altta kalan x kare dx artı yine 1 bölü 2'den 1'e kadar üstte kalan doğru denklemi x eksi altta kalan parabol x kare dx integrali olacaktır. Bu integralleri almaya çalışalım. Burası x kare olduğu için integral dışına x 3 bölü 3 olarak çıkar ve sınırlarımız 0'dan 1 bölü 2'ye.
Artı ikinci integral x kare bölü 2 eksi x3 bölü 3, yine sınırlar 1 bölü 2'den 1'e kadar. İşlemlere devam edelim. X'e 1 bölü 2 yazdığımızda 1 bölü 2'nin küpü 1 bölü 8 bölü 3 yani 1 bölü 24 eksi 0 artı 1 yazdığımızda 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2 yazdığımızda 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 bölü 2 1 bölü 8 eksi 1 bölü 2'nin küpü 1 bölü 8 bölü 3 1 bölü 24 olur. Şimdi parantezleri kendi içinde paydalarını eşitleyelim. Bunu 3 ve 2 ile genişletirsek ikinci parantezden 1 bölü 6. Yine son parantezi 24 ile eşitlersek 3 ve 1 şeklinde. Buradan da 3 eksi 1 2 bölü 24 eksi 2 bölü 24 olur. Yani 1 bölü 6 eksi 1 bölü 24'e dönüşür. Tekrar payda eşitlersek 24'te bunu 4 bunu 1 ile aradığımız sonuç 4 eksi 1 bölü 24 yani 3 bölü 24 1 bölü 8 olacaktır. Beşinci örnek. Şekildeki A1 bölgesinin alanı A2 bölgesinin alanından 12 birim kare fazla olduğuna göre A kaçtır? Önce parabol y eşit x eksi 2a'nın karesi ve doğru y eşit ax'in kesim noktası olan k'yı bulalım. Bunun için denklemlerini eşitleyelim. Yani x eksi 2a'nın karesi eşittir ax. Parantezi açalım. X kare eksi 4ax artı 4a kare. Ax'i sol tarafa alıp eksi ax eşit 0 şeklinde bir denkleme dönüştürürüz. Bunu düzenlersek x kare eksi 5ax artı 4a kare eşit 0 olur. Bu denklemin çarpanlarını x eksi a, x eksi 4a gibi yazarsak birinci kesim noktası x eşit a, ikinci kesim noktası x eşit 4a'dır. Burada parabolün tepe noktası x eksene teğet olduğu nokta yani 2a'ya 0 olduğu için k'nın apsisi ya da h noktasının koordinatları a virgül 0 olacaktır. Yine HK uzunluğunu da bulalım. X yerine şu kısım a olduğu için doğru denklemde x yerine a yazarsak ordinat ya da yükseklik a kare olacaktır. Şimdi A1 alanını gösteren integral ifadesini yazalım. A1 alanı integral 0'dan a'ya kadar Parabol denklemi yani x eksi 2a'nın karesi dx'ten üçgen alanı olan OHK üçgeninin alanı yani tabanı a, yüksekliği a kare bölü 2'nin çıkarılmasıyla elde edilen alan olur. Burada integrali açalım. X eksi 2a'nın küpü bölü 3, sınırlarımız sıfırdan a'ya kadar, eksi üçgen alanından a küp bölü 2. İntegralde önce üst sınırı koyarsak a eksi 2a eksi a eksi a küp bölü 3 eksi alt sınırı koyduğumuzda da 0 koyarsak eksi 2a'nın küpü eksi 8a küp bölü 3 olur. Ve üçgen alanından dolayı eksi a küp bölü 2 yine yanda duruyor. Bu işlemde eksi a küp bölü 3 artı 8a küp bölü 3 eksi a küp bölü 2'yi paydalarıyla düzenlersek önce şuradan 7a küp bölü 3 eksi a küp bölü 2 olur. Paydalarını 6 yapacak şekilde genişletelim. İstediğimiz alan 2 kere 7 14 eksi 3 11 a küp bölü 6 olacaktır. Şimdi A2 alanını bulalım. A2 alanı integral sınırları A'dan 2A'ya kadar olan parabol altındaki yani x eksi 2A'nın karesi dx'e eşit olan bir alan. Yine bu integral x eksi 2A'nın küpü bölü 3 olarak integral dışına çıkar ve A'dan 2A sınırlarında bunu çözersek x yerine 2A yazdığımızda 0 eksi A yazdığımızda A eksi 2A eksi A yani eksi A küp bölü 3, buradan da A küp bölü 3 olur. Şimdi de A1 alanı A2 alanı artı 12 bilgisi verilmişti. Yani A1 eksi A2 eşittir 12. Bunu uygulayalım. 11 A küp bölü 6 eksi 2 A küp bölü 6 eşittir 12. Buradan paydaları aynı olduğu için 9 A küp bölü 6 eşit 12. Yani A küp 72 bölü 9 8 olacaktır. O halde buradan A sayısının 2 olduğu bellidir.